Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlere Euro Truck Simulator 2'de 1.58 sürümüne nasıl Türkiye modunu indirip kurabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle videoma geçmeden önce videoma like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle açıklamalar kısmına 3 tane link bırakacağım şu şekilde. Bu linklere tıkladığınızda şu şekilde aşağı iniyorsunuz. Create Download'a basıyorsunuz. Açılan sekmeyi kapatıyoruz. Tekrar Create Download'a basıyorum. Sonrasında Download'a basıyorum ve indirmemiz başlıyor. Diğer iki linkte de bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben indirmeleri yaptım. Dilerseniz size kurulumunu anlatayım. Şu şekilde indirmelere geldim. Şunları bir sağa atalım. Masa üstüne. Diğer dosyamız da Part 3'te zip olarak iniyor. Onu da WinRAR'la açmanız gerekiyor. WinRAR'ı da tarayıcınız üzerinden WinRAR indir diyerek indirebilirsiniz WinRAR yüklü değilse. Öncelikle Part 1 ve Part 2'yi şekilde ikisi SCS dosyası. Bunların ikisini kopyaladım. Bilgisayarıma geldim. Belgeler, Euro Truck Simulator 2 mod klasörünün içine atıyorum. Evet, buraya attık. Daha sonra zip olan dosyayı şu şekilde WinRAR ile açtım. Bunu da klasörü masa üstüne atayım. Evet. Dosyamız şuraya geldi. Bunu da attım masa üstüne. Bu şekilde kurulumu tamamlıyoruz. Oyun içinden de nasıl açıldığını size göstereyim. Euro Truck Simulator 2'yi açalım. Bu arada Türkiye modunun çalışması için tüm harita DLC'lerine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sanırım 10 taneydi. 10 harita DLC'nin hepsine sahip olmanız gerekiyor. Yoksa modu kuramazsınız. Hata verir sizde. Tüm harita modlarının kurulu olması gerekiyor o yüzden. Onu da belirteyim. Oyunumuz açıldı. Buradan modlar bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi 1.58 Türkiye haritası modu. Bunu açık modlar kısmına 1'den 3'e kadar sıralamamız gerekiyor. Şu şekilde 3'ten 2'ye doğru atarsanız 1, 2, 3 diye sıralanmış olur. Buradan değişiklikleri onayla diyoruz. Kariyere devam et diyoruz. Oturumumuz açılıyor. Bekleyelim açılmasını. Yükleniyor. Mod oyuncu bisti yapmış. Ellerine sağlık. Çok kısa sürede 1.58 sürümüne güncellediler modlarını. ProMods için de kurulum videosu gelecek. Onun için de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız erkenden haberdar olursunuz. Evet, burada biraz bekletiyor yeni harita eklendiği için. Yüklenmesini bekleyelim.
Evet. Oyunumuz açıldı. Hızlı yolculuk ile istediğimiz şehri seçebiliriz şu anda. Gördüğünüz gibi Türkiye haritası bu şekilde. Yeni güncellemeler de gelmeye devam edecek. Samsun'dan başlayalım biz. Sür diyelim. Haritamız hemen açılsın. Gördüğünüz gibi. Haritamız bu şekilde. Şöyle bir çıkalım. Gayet güzel. Türkiye haritamız bu şekilde arkadaşlar. İlerleyelim. Sıfır kameramızla. Türk bayrağımız burada. Havza bu şekilde. Merzifon. Böyle bir ufak bir gezinti yapmak istedim sizlerle. Osmancık ilçemiz Çorum. Daha sonrasında Tosya. Bu şekilde. Bir nevi de haritanın tanıtımını yapmış oldum. Yeni güncellemeler gelecek. Mod oyuncu biz 1.5 sürümünü çıkaracağını da duyurdu. Marmara bölgesi güncellemesi alacak. Burası da Bolu Dağı. Buradan isterseniz bu tünelinden ve Bolu Dağı'nı tırmanabilirsiniz. Devam edelim. Kuzey Marmara Otoyolu. İstanbul'a geldik. Yavaş yavaş. Buraya bir köprü yapmışlar ama şehri tamamlamamışlar. Sanırım bir sonraki güncellemelerde bunlar da eklenmiş olacak. Çünkü gidilmiyor gördüğünüz gibi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü galiba. Gördüğünüz gibi orası da Tosya. Bu şekilde. Bir nevi de haritanın tanıtımını yapmış oldum. Yeni güncellemeler gelecek. Mod oyuncu biz 1.5 sürümünü çıkaracağını da duyurdu. Marmara bölgesi güncellemesi alacak. Burası da Bolu Dağı. Buradan isterseniz bu tünelinden ve Bolu Dağı'nı tırmanabilirsiniz. Devam edelim. Kuzey Marmara Otoyolu. İstanbul'a geldik. Yavaş yavaş. Buraya bir köprü yapmışlar ama şehri tamamlamamışlar. Sanırım bir sonraki güncellemelerde bunlar da eklenmiş olacak. Çünkü gidilmiyor gördüğünüz gibi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü galiba. Gördüğünüz gibi orası da Tosya. Bu şekilde.
Yani bir nevi de haritanın tanıtımını yapmış oldum. Yeni güncellemeler gelecek. Mod oyuncu biz 1.5 sürümünü çıkaracağını da duyurdu. Marmara bölgesi güncellemesi alacak. Burası da Bolu Dağı. Buradan isterseniz bu tünelinden ve Bolu Dağı'nı tırmanabilirsiniz. Devam edelim. Kuzey Marmara Otoyolu. İstanbul'a geldik. Yavaş yavaş. Buraya bir köprü yapmışlar ama şehri tamamlamamışlar. Sanırım bir sonraki güncellemelerde bunlar da eklenmiş olacak. Çünkü gidilmiyor gördüğünüz gibi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü galiba. Gördüğünüz gibi İstanbul'a geldik. Yavaş yavaş. Buraya bir köprü yapmışlar ama şehri tamamlamamışlar. Sanırım bir sonraki güncellemelerde bunlar da eklenmiş olacak. Çünkü gidilmiyor gördüğünüz gibi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü galiba. Gördüğünüz gibi İstanbul'a geldik. Yavaş yavaş. Buraya bir köprü yapmışlar ama şehri tamamlamamışlar. Sanırım bir sonraki güncellemelerde bunlar da eklenmiş olacak. Çünkü gidilmiyor gördüğünüz gibi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü galiba. Gördüğünüz gibi bu şekilde Türkiye haritamız. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Oyunumuzdan çıkalım. Videom da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.